Hususiyle Ramazan'ın her günü mübarektir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve büyüklerimiz Ramazan-ı Şerif'in son on gününde Kadir Gecesi olduğunu söylerler. yirmi birinde, yirmi üçünde, yirmi beşinde, yirmi yedisinde. Bir dönemde yirmi yedisine tevafuk ettiğinden dolayı bu öyle kabul edile gelmiş, bir umumi kabul haline almıştır. Dolayısıyla da bütün İslam dünyasında Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesinde yaparlar bunu. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son on gecesinde Ramazan-ı Şerif'in itikaf yapıyorlardı. Bu itikafta tabi o işte o gecelerde, o tek gecelerde esasen gözetiliyordu orada. Kendinden sonra da bir hayli insan itikaf yaptı. Hatta kendi hayatı seniyelerinde mübarek validelerimiz Ezvacı Tahirat'ın bile çardaklar kurdu, mescidin içinde itikaf yapmak istediler. Fakat o namaz kılmaya mani, kafaları karıştırmaya mani, böyle günümüzde olduğu gibi maksureli yerler olmadığından dolayı mahsurlu gördü. O sene iptal ettiler itikaflarını. Daha sonra da önem veriyorlardı o şeye, kaza ettiler. Bir de Ramazan'ın bu son günü tabi imkan olsa itikaf esasen. İtikaf Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sünnetidir. Ukuf kelimesi tamamen Cenab-ı Hakk'a yönelme bir yönüyle, adeta seyr-i sülûkî ruhani ile yani seyir ilallah, seyir maallah, seyfillah olma işte hakikatlarını aksettiriyor gibi bir şeydir. Toplumumuzda unutulan şeylerden, sünnetlerden bir tanesi de budur. Oysa ki kalbi ve ruhi hayata, cismaniyetten çıkma, hayvaniyeti bırakma, kalbi ve ruhi hayata yükselme, böylece latife-i Rabbani ufkuyla mı, sır ufkuyla mı, hafi ufkuyla mı, ahfa ufkuyla mı, esma-i ilahi, sıfat-ı sübhaniye, şe'ni rububiyet, itibaratı Rabbaniye ve zat-ı baht mülahazalarına girme, hadisin ifadesiyle görülüyor olma mülahazasını yaşama, görüyor olma mülahazasını yaşama, itikaf gibi tamamen kendini ona verme ibadetiyle ancak hasıl olur. Keşke bunu bütün dünyada cami imamları yapsa, müftüler yapsa, Diyanet İşleri, Diyanet İşleri Teşkilatı yapsa, zira halk önünde bu işi iyi bilenlere bakar. İyi bilenlere bakar ve yaparsa, yaptığı şeyin bir misli sevabı onların defterine de geçer. Onlar da bunu görmediğinden yapmıyorsa şayet, o sünneti terk etme vebali onların defterlerine kaydedilir. Öndekiler o mevzuda çok hassas yaşamalı, o itikafı da bence aksatmamaya bakmalı.
Bizim bu mekanda belki abdest alma yeri vesaire filan zor olduğundan dolayı ancak bazı odalarda bazı arkadaşların itikaf yapmaları söz konusu oluyor. Bazı arkadaşlarınız bütün Ramazan'ı itikaf yapıyorlar. Sadece son on günü değil, senelerden beri de bunu yapıyorlar. Bildiğiniz gibi akşam da hatimle namazları kılıyorlar. Hatimle namaz kılınıyor. Ve günde böyle işte üç saat, dört saat Kur'an'la iştigal ediliyor. Edilmeye devam etsin inşallah. Belki bir iki saat teravih kılınıyor. Böylece Ramazan-ı Şerif'te günün beş altı saati ibadetle geçiriliyor. İnşallah bu son on günlere girerken meseleyi biraz daha katlayarak yaşamak suretiyle Ramazan'ın ne olduğunu vicdanlarımıza duyururuz. Ramazan'ın ne olduğunu belki gelecek nesillere de duyururuz. Onlar da Allah'ın izni inayetiyle bu mübarek bereket ayını, sözünü söylüyoruz. Bereket ayını öyle değerlendirirler. Evet, kulluktur bu.
Hadislerde Şemmara geçmesi son on günle alakalı hocam. Efendimiz anlatırken Şemmara ansat ciddi geçmesini nasıl
Evet. İbadetü taata şemmer ensakil cid demek paçayı sıvama Türkçemizde idyumu ile ifade edilir. O da Arapçada bir idyumdur. Şemmer ensakil cid, herhangi bir meseleye koyulma mevzuunda tam ciddiyetle o işe sarılınca öyle derler. Efendimiz sayı zamanda işte Ayşe validemizden rivayet edildiği gibi sabahlara kadar ayakları şişinceye kadar ayakta duruyordu. Bu seyri Kaside-i Bürdesinde "Zalemtu sünnete men ahya zalame ila en işteket kademahu zurre min veremi." Ben o peygamberin sünnetine zulmettim ki diyor, ayakları şişmeden yatmıyordu. Oysa ki ben yattım diyor. Bütün hayatı seniyeler hep öyle ibadetleydi. Başka zamanlarda da ifade edildiği gibi Ayşe validemiz diyor ki, o dar hücrede yatıyordu. Onun sarayı marayı yoktu. İnsanlığın efendisiydi. Sultanlar sultanı, hatta enbiyanın da sultanıydı. Ama yattığı hücrede Ayşe validemiz yatağını serip yattığında ayaklarını toparlamadığı zaman onun seccadesini serip namaz kılacak kadar bir yer yoktu. Onun için Ayşe validemiz bu meseleyi hikaye ederken diyor ki, kalkıp ayakta duruyordu, ne kadar duruyordu bilmiyorum ben. Ben uyuyordum o arada. Secdeye gideceği zaman eliyle ayaklarımı ittiriyordu, başını yere koyuyordu. Ne kadar koyuyordu bilmiyorum, ne kadar rükû yapıyordu bilmiyorum.
Hayatı seniyesi hep böyle Rabbisiyle ciddi irtibat içindeydi. Adeta böyle yüreği ağzında yaşıyordu. Ümidi çok güçlüydü. Recası ufukları aşkındı. Fakat Allah'ın mehafeti, mehafeti karşısında da hep tir tir titriyordu. Kur'an'ın ayatı, beyinatı, sünnet-i sahihanın beyanatı bunu ifade ediyor. Ama bununla beraber o Ramazan'da daha bir ciddi iç derinliğiyle adeta Ramazan'a soyunuyordu diyebilirsiniz. Türkçemizde biz idyum olarak bu tabiri de kullanırız. Bir şeye kendini kemali ciddiyetle verme şeklinde. Efendim, belki bize düşen şey de hiç olmazsa Ramazan-ı Şerif'in son on gününde füzuli şey konuşmamalı. Güftügü şeyi olan, vasıtası olan bence ceraidi mülevveseye hiç bakmamalı. Mülevves haberlere hiç kulak asmamalı. Mülevves neşriyat yapan televizyonlar, radyolar, internetler, bunlara kapıları kapamalı ki Allah'a karşı açılacak kapılar açılsın. Yoksa yalanla, tezvirle, idlalla, iftirayla, kinle, nefretle, gayızla köpürmüş insanların ağızlarından tökülen o levsiyatla hiç farkına varmadan bizim zihin dünyamız ve ruh dünyamız da kirlenir. Dolayısıyla onlara benzemiş oluruz. Onlara benzeyenler de onların yuvarlanacağı yere yuvarlanırlar. Değişik şeylere karşı panjurları kapamalı, kapıların hep Efendimiz'e karşı açık olmasını sağlamalı. Sohbeti cananla bütün saatlerimiz geçmeli. Keşke sevdiğimi sevse kamu halkı cihan, sohbetimiz her zaman sohbeti canan olsa. Vesselam. Efendim bir de itikaf var. Ramazan'ın son on gününde mescitlerde kalma. Efendim ya hiç yok ya o kadar azalmış ki bunu zannediyorum imam da yapmıyor, değil başkaları, müezzin de yapmıyor, Diyanet mensubu da yapmıyor, müftü efendi de yapmıyor, vaiz efendi de yapmıyor. Oruç tutma yeter. İnşallah oruç tutuyorlardır. Oruç tutma yeter falan diyorlar. Bir de itikaf var. Tamamen bu hak dostlarının halvet hayatları gibi bir şey itikaf. Bütün dünya ve mafiha içindekiler demek. Onlardan sıyrılarak tamamen bir yönüyle esas görülüyor olma mülahazatına kendini salmak. O akıntıya kendini salmak. Acaba görüyor olma mülahazası nasıl bir şey? Mirat-ı ruhuma nasıl aksedecek benim? Hep o sevdayla koşma. İtikafa da böyle burada. Az yeme, az içme, hayrete varma, fani olma, onu bulma.
İtikaf. Bu da biraz daha fazla sıkıntılara katlanarak bence meseleyi farklı şekilde değerlendirme. Hani itikaf esas onun da kendine göre şartı var. Mescitte olması lazım orada. Füzuliyattan uzak durması lazım. Dünyeviliğe karşı sırtını dönmesi lazım. Tamamen uhreviliğe müteveccih olması lazım. Fakat hani bir de o manada olabilir yani. İzafi olarak esasen Cenab-ı Hak mecburi bizi bir halvete itmiş filan. Efendim çıkmayalım dışarıya, işte başkalarıyla görüşmeyelim, kendimize bir şey bulaştırmayalım filan. Aynı zamanda hakikaten Allah'la olan münasebetimiz açısından, Kur'an'la olan münasebetimiz açısından o zaviyeden kendimize bir şey bulaştırmamak lazım.